Epilepsi doğuştan mı oluyor, sonradan gelişebilen bir hastalık mı? Havale sonradan epilepsiye neden olur diye bir inanış var. Doğru mudur hocam? Ölümcül bir hastalık mı? Epilepsi nöbeti geçiren bir hastanın yanındaki insanlar nasıl davranmalı? Teşhisi nasıl konuluyor hocam? Kesin olarak tedavi edilebilir bir hastalık mı yoksa hasta ömür boyu hastalığıyla yaşamak zorunda mı? Epilepsi hastaları spor yapmaktan kaçınırlar. Bu doğru mu? Kaçınmalılar mı? İlaçla epilepsi nöbeti geçirmesi kesin olarak engelleniyor mu? Ankara Volkin Stüdyosu'ndan merhaba. Ben Eczacı Hakan Gençosmanoğlu. Başka TV'de Reçete programındayız. Konumu tanıtmadan önce kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz diyeceğim. Hemen konuğuma döneceğim. Yeni bir sağlık sohbetiyle karşınızdayız. Profesör Doktor İrem Yıldırım çok kıymetli konuğumuz var stüdyoda. Nöroloji uzmanı hocamız, Türk Epilepsi ile Savaş Derneği Yönetim Kurulu üyesi aynı zamanda. Hocamla epilepsi hastalığını, sara hastalığını konuşacağız. Sara hastalığının nedenini, tedavisini hemen her boyutuyla konuşmaya çalışacağız. Hocam şöyle başlayalım isterseniz. Epilepsi, sara hastalığı nedir?
Epilepsi toplumda çok sık görülen, beyinde anormal bir deşarjdan kaynaklanan geçici bilinç ve davranış değişikliği aslında. Her türlü klinikle, semptomla karşımıza gelebiliyor. Halk arasında bilinen büyük sara krizi denilen kasılma şeklinde, düşme şeklinde, çenede kilitlenme, idrar kaçırma şeklinde olmak zorunda değil. Çok çeşitli klinik belirtileri olabilir. Boş bakma, dalma, irkilme, sıçrama, kısa kopmalar, hafızada, bilinçte kayıplar şeklinde aslında toplum içerisinde oldukça zor anlaşılan kliniklerde de gözleyebiliyoruz.
Peki epilepsi doğuştan mı oluyor, sonradan gelişebilen bir hastalık mı?
Aslında
Genelde yaygın kanı doğuştan geldiği yönündedir ya.
evet, aslında birçok hastalık sonradan gözlemliyoruz. İlla doğuştan ya da genetik olması gerekmiyor.
Hı hı.
Ama tabii ki bir genetik temeli de var. Tek gene bağlı olduğunu söylemek çok zor. Genelde kompleks bir kalıtım şekli var. Hem çevresel hem genetik hem de sonradan eklenen hastalıklara bağlı da gelişebiliyor. Özellikle ileri yaşta erişkin hastalarımızın büyük bir kısmında kafa travması, trafik kazaları gibi durumlar, beyin tümörleri, inme, toplumda sık karşılaştığımız diğer hastalıkların sonucunda da epilepsi meydana gelebiliyor.
Bir yaş aralığı var mı hocam? Şu yaşlarda daha fazla görülüyor dediğiniz bir yaş aralığı var mı?
Aslında iki tane pik dönemi var. Bir tanesi biraz önce bahsettiğiniz gibi ilk bir yaş. Diğer pik dönemimiz de 60 yaş, sekonder nedenlerle, yani ikinci nedenlerle ortaya çıkan nöbetlerde. İlk bir yaşta da genetik nedenler, doğum travmaları, hipoksik doğumlar özellikle, enfeksiyonlar, anne karnındaki enfeksiyonlar veya yeni doğan dönemindeki menenjit, ensefalit gibi nedenlerle de ilk bir yıl içerisinde oldukça sık rastlayabiliyoruz.
Bebeklerde geçirilen havale sonradan epilepsiye neden oluyor diye bir olur diye bir inanış var. Doğru mudur hocam?
Şöyle doğru, biliyorsunuz febril konvülsiyon dediğimiz havale, ateşli havaleler çocuklukta çok sık karşılaşıyor.
Hı hı.
Özellikle ailesinde olanlarda daha da sık görüyoruz. Ama bunların hepsi değil, yani üçte biri yaklaşık. Bizim komplike febril konvülsiyon dediğimiz, yani tüm vücutta değil de vücudun yarısında meydana geliyorsa eğer çocuğun kasılması ve 20 dakikadan uzun sürüyorsa bu havale, ileride epilepsi olma riski daha da yükseliyor. Bunun da süresi aslında yaklaşık 2 ay ile 30 yıl arasındaki uzun bir aralıkta olabilir. Yani çok yıllar sonra da erişkin döneminde de epileptik nöbetler ortaya çıkabilir ki bunların büyük bir kısmı da temporal lob nöbetleri dediğimiz beynin yan tarafından kaynaklanan geçici böyle bilinç ve davranış değişikliği, sadece ufak dalgınlıklar, yutkunma, ağızda çiğneme hareketi gibi 1-2 dakikalık nöbetlerle gidiyor.
Hı hı.
O sık karşılaştığımız ki erişkinlerde en sık gördüğümüz nöbetler de bunlar aslında. O yüzden o bebeklik döneminde karşılaştığımız febril nöbetlerin, havalelerin ilk 6 yaş içerisinde gördüğümüz tedavi edilmesi bizim için oldukça önemli.
Peki ölümcül bir hastalık mı?
Epilepsi tabii ki tipine göre değişir. Yani birçok epilepsi tipi var. Eğer büyük nöbetlerse, konvülsif, jeneralize tonik klonik nöbetler geçiriyorsa hasta, nöbet sırasında yaşadığı travmaya, düşmeye ya da nöbetin uzun sürmesine bağlı hipoksiye veya aspirasyona, yani ağzında bir materyal çiğnediği, yediği bir şey varsa ona bağlı meydana gelebilir. Nöbet sırasındaki ataklar nedeniyle ölüm riskimiz var. Ancak özellikle bu dirençli hastalarda, yani nöbet ilaçlarıyla tedavi gören ve ona rağmen nöbetleri devam eden, uzun süreli nöbetler geçiren hastalarımızda bu risk daha fazla. SUDEP dediğimiz ani ölümler epileptik hastalarda görülebiliyor. Bu nedenle epilepsi tedavisi bizim için çok önemli. Nöbetsiz kalmalı, hiç nöbet geçirmeyecek hale getirmeye çalışıyoruz hastalarımızı.
Peki epilepsi nöbeti nasıl anlaşılıyor? Dışarı verdiği izlenim, epilepsi nöbeti geçiren bir hastanın yanındaki insanlar nasıl davranmalı?
Büyük nöbetleri kastediyorsak o anda görür görmez yapacağımız, toplum arasında gördüğümüz işte soğan koklatmak, soğuk su dökmek gibi şeyler yapmıyoruz öncelikle.
Bunlar çok yaygın şeyler biliyorsunuz.
Çok yaygın yapılıyor. Biz de çok duyuyoruz hasta ve yakınlarından, bilinçli olmayan hasta ve yakınlarımızdan diyeyim.
Hı hı.
Hastanın ilk önce mutlaka düzgün bir şekilde uzatılmalı. Üstünde işte boğazındaki cisimler, üzerindeki cisimler çıkarılmalı. Hasta yan çevirmeli. Özellikle nefes alabileceği, rahat yatırılabileceği bir baş pozisyonuna getirilmeli.
Boğulmasını engelleyici tedbirler almalı.
Evet, onları almalıyız. Bir nöbet yaklaşık 1-2 dakika içinde sona erer genellikle. Eğer uzuyorsa nöbet, buna status diyoruz. Yani uzayan nöbetlerde hayati riskler daha fazla. O durumda mutlaka bir hastaneye, bir sağlık kuruluşuna sevki gerekiyor hastanın. O durumda çünkü damardan ilaçlar verilerek nöbetin durdurulması gerekiyor.
Ama onun dışında dediğim gibi hasta ve yakınlarının yapacağı şey yan çevirerek hastanın ağzındaki salgıları, tükrüğü ya da diğer materyalleri aspire etmemesi için yan yatırması, üzerini açması, etrafında hani güvenlik önlemi alması yeterli olacaktır.
Hı hı. Belirtilerini söylesek hocam.
Biraz önce söylediğim gibi aslında belirtileri büyük nöbet geçiren bir hastayı anlamak çok zor değil. Yani düşme, kasılma, çenede kilitlenme, idrar kaçırma, bu zaten toplum olarak genelde bildiğimiz büyük nöbetlerin tarifi.
Evet.
Onun dışında özellikle çocukluk yaş grubunda evet, absans dediğimiz, dalma dediğimiz kısa süreli takılıp kalma, donup kalma nöbetleri en sık gördüğümüz nöbetler.
Çocuklarda geçirilen epilepsi nöbetini anlamak biraz zor olabilir değil mi?
Onun dışında yine irkilme nöbetleri, miyoklonik nöbetler sık olur. O da daha çok hasta ve yakınları tarafından sıçrama, irkilme, elin titremesi, elindeki objeyi düşürme, sakarlık gibi ani ritmik böyle irkilme hareketleri, miyokloniler çok olabiliyor. Onun dışında yine çocuk hastalarımızda karın ağrısı, bulantı, gece uykudan ani uyandıran bilinç değişiklikleri, tam cevap verememe gibi davranışlar görülebiliyor. Aslında birçok nöbet tipimiz var. Daha önce de söylediğim gibi sadece hastanın farkındalığı korunup yani tam bilinç kaybı olmadan hareketlerine devam edebildiği ve mental durumunun değiştiği durumlar bile olabiliyor. Yani eğer çok ufak bir şüpheniz bile varsa hastanın davranışlarıyla, kliniğiyle ilgili veya yakınınızın mutlaka bir epilepsiyle ilgilenen nörolog arkadaşımıza, çocuk nöroloğu veya nörolog arkadaşımıza başvurmasını öneriyoruz.
Peki teşhisi, hastalığın teşhisi nasıl konuluyor hocam?
Epilepsi bir klinik tanı aslında.
Yani MR, EEG bunlar yeterli oluyor mu?
Onlar yardımcı klinik yöntemlerimiz. Elektroensefalografi dediğimiz beyin dalgalarını ölçen bir tetkikimiz var biliyorsunuz. Son yıllarda da çok revaçta bu yapay zeka sonrası.
Hı hı.
Asıl kullanım alanı aslında burası epilepsi hastalığı ve onda da beyin dalgalarına bakarak beynin neresinden kaynaklandığı nöbetlerin anlayabiliyoruz. Epileptik dalgalar görüyoruz. Nöbet geçiriyorsa o sırada neresinden başladığını da anlayabiliyoruz. MR da bir yardımcı yöntem. Beyinde epilepsiye neden olabilecek yapısal bir anormallik var mı? Ona bakıyoruz. İlla bu tümör, kanama, işte bir damar yumağı gibi bir şey olmak zorunda değil. Doğuştan gelen beyin kıvrımlarındaki anormallikler, fokal kortikal displazi dediğimiz birçok çeşitli yapısal anormallikler olabiliyor. Bunların da çeşitli tedavi yöntemleri var. Cerrahi de olabiliyor. Farklı gamma knife gibi yöntemler de yapılabiliyor.
Hı hı. İlaç tedavisi.
İlaç tedavisi zaten yapıyoruz. O nedenle aslında epilepsi klinik bir antite. Yani tanıyı koymak için illa MR'ınızın ya da EEG'nizin anormal olması da gerekmiyor. Klinik olarak siz nöbetten şüpheleniyorsak tekrarlayan elektroensefalografi dediğimiz beyin dalgalarını ölçen yöntemi yapmak lazım. Gerekirse uykusuzluk, uyku, tekrarlanan çekimlerle anormalliği saptama ihtimalimiz artıyor.
Peki epilepsi kesin olarak tedavi edilebilir bir hastalık mı yoksa hasta ömür boyu hastalığıyla yaşamak zorunda mı?
Şöyle, nöbet tipine, epilepsi tipine göre tabii ki değişiyor. Bazı hastalıklarımız özellikle çocukluk çağında çok iyi seyreden sendromlarımız var. Pubertede kendi kendine tamamen geçiyor. Ya da juvenil miyoklonik epilepsi dediğimiz iyi klinik gidişli nöbetlerimiz var. Bizim yaş grubumuzda da erişkin hastalarımıza da takip oluyor. Ve iyi bir ilaç ile ömür boyu nöbetsiz kalabiliyorlar. Özellikle fokal epilepsiler, yani beynin bir bölgesinden başlayan nöbetlerde verdiğimiz ilaç tedavileriyle, antinöbet ilaçlarla %60-70 hastayı aslında nöbetsiz halde takip edebiliyoruz. Tabii ki hastamızın kendi hayat şartlarını ona göre düzenlemesi de gerekiyor ilaç kullanmak dışında. Bir %30'luk grubumuz var. Onlar bir ya da iki ilaç üzerine eklenen, yani kombine tedavilerle birlikte maalesef nöbetlerini azaltmakla birlikte tamamen durduramadığımız bir grup. Onlara da dirençli epilepsi diyoruz. Yani nöbet ilaçlarına dirençli olan grubumuz. İşte o zaman diğer tedavi yöntemlerine, cerrahiye gibi yöntemlere başvuruyoruz o hastalarda.
Peki genelde bilinir ya, epilepsi hastaları spor yapmaktan kaçınırlar. Bu doğru mu? Kaçınmalılar mı?
Her hastalıkta olduğu gibi biz de sağlıklı yaşam öneriyoruz. Yani bu hem diyeti, hem beslenmesi, hem sporu hepsi bir arada olması gerektiğini düşünüyoruz. Ama tabii ki ağır sporlardan kaçınmak gerekiyor. Tehlikeli sporlardan kaçınmak gerekiyor. Yüzmek gibi, tek başına açılmak gibi nöbet geçirdiğinde ya da bilinç değişikliği olduğunda hastanın hayatını tehlikeye sokacak şeylerden uzak durmak lazım. İşte çok ağır cisimler, objeler kaldırmak başımıza gelebiliyor. Altında kalmak gibi ya da çok yükseğe tırmanmak, dağda ya da böyle ıssız sessiz bir yerde hastanın başına bir şey geldiği zaman müdahale edemeyeceğimiz yerlerde olmamasını istiyoruz. Ama onun dışında hastalarımızın sağlıklı olması için yürüyüş, spor aktivitesi, mental biliyorsunuz kognitif fonksiyonlara da çok iyi geliyor. Son yıllarda yapılan çalışmalarda bütün hastalıklarda, hatta nörolojik hastalıkların çoğunda spor gerekli. Bizimkinde de faydalı ancak çok ağır, çok yorucu ve uzun süreli sporlar değil.
Peki bir epilepsi hastasını ilaçla epilepsi nöbeti geçirmesi kesin olarak engelleniyor mu? Yani hasta ilaçlarını düzenli alıyor, epilepsi hastası ama o nöbetleri engelleyebiliyorsunuz.
Nöbetleri durdurabildiğimiz, evet, iyi seyirli grubumuz var.
Mümkün mü böyle bir şey?
Bu grupta da eğer 3 ya da 4 yıl hastanın nöbetine, tipine ve nedenine bağlı olarak 3-4 yılın sonunda ilaçları yavaş yavaş azaltarak kestiğimiz ve nöbetsiz kalan hastalarımız var. Onlar da iyi seyirli ancak ondan sonrasında kendilerine dikkat ederek, yaşam koşullarını düzenleyerek hayatlarına devam edebiliyorlar.
Peki yine yaygın merak edilen ve toplumda konuşulan bir şey, epilepsi hastalığı ile ilgili stres ve üzüntünün epilepsi nöbetlerini tetiklediği. Doğru mu?
Evet, şöyle birçok hastamızda tabii ki stres biliyorsunuz beyinde ve vücutta çok çeşitli fonksiyonlar neden oluyor. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan stres hormonları aracılığıyla özellikle elektriksel aktivitenin beyinde arttığı, kötüleştiğini biliyoruz. Açlık, stres, yorgunluk ve uykusuzluk bu nöbetleri tetikliyor. Bu nedenle mümkün olduğunca da tabii ki günümüz yaşam şartlarında çok da mümkün değil stresten tamamen uzak kalmak. Ancak mümkün olduğunca daha az stresli bir yaşam şekli, iş koşulları ve aile şekli sağlamalarını öneriyoruz.
Zor.
Ne kadar olabilirse.
Peki şöyle bir şey sorsam, epilepsi hastalarına yönelik yanlış yapılan en büyük hata nedir desem?
Hastalara karşı yapılan en büyük hata. Bir kere evet, ilk başta nöbetlerin anlaşılamaması.
Hasta sahipleri tarafından tabii, yani yakınları tarafından.
Hasta yakınların en çok epilepsi yanlış zannettikleri sizin ilk tarif ettiğiniz sara krizi şeklinde olduğunu düşünüyorlar.
Hı hı.
Eğer hastayı detaylı öyküsünü almazsa küçük nöbetlerin farkına varmıyorlar. İrkilmenin, sıçramanın, dalmanın, ufak kopmaların nöbet olduğunu farkına varmıyorlar. Bunlar da tedavi edilmediği zaman ilerleyerek büyük nöbete dönüyor. En önemli yanlış bu. İkincisi de hayattan çok fazla izole etmek bu hastaları, özellikle genç, işte tam üretkenlik çağındaki kadın ve erkek hastalar için gerçekten stres kaynağı olup hastanın günlük yaşam aktivitesini ya da yaşam kalitesini bozduğu için nöbetlerimiz daha da artıyor. O yüzden tam bir sağlıklı ve dengeli yaşam hasta için daha önemli. Çünkü gerçekten Türkiye'de de tüm dünyada olduğu gibi epilepsi bir sosyal stigma biliyorsunuz.
Evet, evet.
Toplumda hem hastamız hem hasta yakınları bunu çeşitli nedenlerle saklamak zorunda kalıyorlar. Buna yönelik de biz de dernek olarak farkındalığı arttırmak yönünde yıllardır çok önemli çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı, hı hı. Ehliyetlerle ilgili bir sorun yaşandığını biliyorum hocam. O konuyla ilgili bilgi verseniz.
Evet, son 2-3 yıl
Epilepsi hastalarının araç ehliyeti almalarıyla ilgili.
Son 2-3 yıl öncesine kadar Türkiye'de epilepsi hastaları ehliyet alamıyordu. Bu yeni düzenlemelerle birlikte ehliyet alabilir hale geldiler. Ancak hastanın nöbetsiz olması gerekiyor. En fazla 2 tane nöbet ilacı kullanarak. Son 3 yıl içerisinde nöbetsiz, evet, belgelenecek.
Bu tabii hekim raporuyla belgeleniyor.
Son 6 aylık, son 3 yıl içerisinde nöbetsiz olacak ve 6 aylık kontrollerini düzenli yaptırması şartıyla alabiliyor. Bunun için de mutlaka düzenli kontrollerin yapılarak hastanın nöbetsiz olması gerekiyor. Bu şekilde kriterleri karşıladığında Sağlık Kurulu heyet raporuyla birlikte ehliyet alabiliyor artık hastalarımız.
Ehliyetini alabiliyor. Peki. Epilepsi cerrahisi ile ilgili bilgi istesem.
Evet, epilepsi
Nasıl yapılıyor, öncesi, sonrası?
cerrahisi de yapılan bir hastalık. Çok fazla bilinmiyor bu konu. Özellikle fokal epilepsi dediğimiz beynin bir bölgesinden gelen ve ameliyat edilebilir bir bölgesinden geliyorsa nöbetlerimiz, ikili üçlü antiepileptik, anti nöbet ilaçları, yani nöbet önleyici ilaçlara da cevap vermiyorsa hastamız mutlaka erken dönemde cerrahi olabilir mi diye gözden geçirmek gerekiyor. Çünkü yıllar içerisinde hem nöbetlerin etkileri hem ilaçların yan etkileri nedeniyle hastalarımızda kognitif yani bilişsel kayıplar meydana geliyor. Bunu da engellemek için ilk 2 yıl içerisinde nöbetler eğer tedaviye dirençliyse bir merkeze sevk etmek gerekiyor. İstanbul'da, Ankara'da 2-3 tane büyük merkezimiz var. Hastalarımızı yatırarak 24 saat süreyle normal sağlıklı yaşamlarını devam ettirebildikleri odalarda canlı hem kamera hem EEG kayıtlarının birlikte yapıldığı bir alanda nöbetlerini izliyoruz. Beynin hangi bölgesinden geliyor, ne kadar o bölge alınabilir mi, ameliyat edilebilir mi diye değerlendiriyoruz. Fonksiyonel MR, PET çeşitli yöntemlerimiz var. Hafıza testi, nöropsikolojik testler gibi. Hastada sonrasında önemli bir sekel kalmayacağını düşünüyorsak, ameliyat edilerek problem çıkmayacağını düşünüyorsak, konsey kararımızla toplantılar 5-6 bölüm bir araya geldiği toplantıyla birlikte hastayı o bölgesi için ameliyat edebiliyoruz. Bu özellikle erişkin hastaların en sık nöbetleri temporal bölgeden geliyor %80'i. Onların da cerrahi başarısı oldukça yüksek. %80 civarında hastalar tamamen nöbetsiz hale geliyor. 1-2 yıl içerisinde de ilaçlarını azaltarak kesiyoruz.
%80 oldukça iyi bir oran.
Evet, oldukça yüksek bir oran. O nedenle erken dönemde ilacı dirençliyse hastamız cerrahi olabilir mi diye bir merkeze yönlendirerek değerlendirmek gerekiyor.
Peki çok genel hatlarıyla bir epilepsi hastası yaşama biçiminde nelerden kaçınmalı?
Biraz önce söyledim, sağlıklı yaşamasını istiyoruz. Beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle beyni stimüle edici çay, kahve, kolalı gazlı içecekler, enerji içecekleri, alkol dikkat etmesi gerekiyor bunları. Mümkünse istemiyoruz hiç.
Yani mümkünse kullanmaması ya da minimum kullanması gerekiyor.
Evet, aynen. Gençler için özellikle uyku düzeni çok önemli. Günümüz teknoloji dünyasında uyku uyanıklık döngümüz tamamen değişti biliyorsunuz. Sabaha kadar oturulup tam tersi gündüz uyuyarak geçiriliyor.
Evet.
Biz bu döngüyü istemiyoruz. Uyku dengesizliği, melatonin salgısı ve gece uykuda, evet, uykuda salgılanan hormonlarla nöbetler engelleniyor.
Epilepsi hastaları iyi uyumalı, sağlıklı uyumalı.
Tüm hastalıklarda olduğu gibi epilepsiyi de engelliyor. Bu nedenle mutlaka uyku hijyeni ve uykuya dikkat etmek gerekiyor. Nöbet tetikleyici ilaçlardan kaçınmak gerekiyor. Mutlaka bir hastalığı nedeniyle bir doktor arkadaşımız bir ilaç reçete edecekse epilepsi olduğundan bahsetmeli. Antibiyotikler, Birçok sağlıkla ilgili ilaç, özellikle nöbetler, enfeksiyonla ilgili ilaçlar tetikleyebiliyor. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Enfeksiyonlardan korunmak önemli. Yine enfeksiyonlar tetikleyebiliyor. Covid döneminde de çok sorulan sorulardı bunlar. Yüksek ateş, onlardan erken dönemde ateşi düşürmek, nöbetleri tetiklenmesi özellikle çocuklar için önemli. Dikkat etmek gerekiyor. Ufak bir şey unuttum. Bir de en önemlisi yine gençlerden bahsederken oyunlar.
Buyurun.
Biliyorsunuz saatlerce artık oyun oynanıyor.
Evet, dijital oyunlar çok yaygın.
Onlar da
Çağımızın salgını gibi.
evet, yani nöbetlerin artmasının en önemli nedenlerinden son dönemlerde birisi bu. Saatlerce oynanan oyunlar çok önemli.
Çok önemli bir bilgi bu.
Yani o beyin dalgalarını değiştiriyor EEG'de ölçtüğümüz. Beyin dalgalarımızı değiştirerek nöbete neden oluyor. O oyunların başında, konsol oyunlarının özellikle başında da çıkıyor biliyorsunuz. Saatlerce ve uzun aralıklarla oynanan yanıp sönen ışıklar, caddede ya da trafikte de görüyoruz. Etraftaki o karanlıkta özellikle yanıp sönen ışıkların sinema ortamı gibi ortamların epileptik nöbetleri arttırdığını biliyoruz. O nedenle onlara da çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Tetikliyor.
Karanlıkta izlememek, karanlıkta oyun oynamamak, ara vermek, çok bilgisayar işimiz için gerekliyse ve zorunluysa aralar vererek ekrana bakmak, koruyucu kullanmak bizim için önemli.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Son sözlerinizi alıp bitireyim programı ben.
Epilepsi çok önemli bir hastalık. Türkiye'de de 65 binden fazla vakamız var. Az çok hepsine ulaşmaya çalışıyoruz ancak böyle bir mecrada bize de böyle bir olanak sağladığınız için hem kendim hem de hastalarımız adına teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, sağ olun. Bugünkü sağlık sohbetimizde epilepsiyi konuştuk. Epilepsi hastalığını, karakterini, nedenlerini, tedavisini konuştuk. Konuğumuz Profesör Doktor İrem Yıldırım'dı. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum ben. Başka bir sağlık sohbetinde görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın, dostlukla kalın diyorum. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir.